Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras, seçim çalışmaları kapsamında Muğla'nın dört bir yanını dolaşıyor. Bodrum Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras, seçim programı kapsamında gittiği Ula'da da halkın yoğun ilgisiyle karşılaştı. Seçim otobüsüyle Ula Cumhuriyet Caddesi'nde Ulalıları selamlayan Aras'a, CHP Muğla İl Başkanı Zekican Balcı, CHP Ula Belediye Başkan Adayı Mehmet Caner, CHP Ula İlçe Başkanı Mustafa Özdeş eşlik etti. Ula Çarşısı'nda coşkulu bir kalabalık tarafından karşılanan Ahmet Aras, ilk ziyaretini Cumhuriyet Halk Partisi Ula İlçe Başkanlığı'na gerçekleştirdi. Partililerle bir araya gelen Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras, örgütlü mücadelenin inancıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olduğunu belirttiği konuşmasında, birlik ve beraberlik mesajlarıyla her zamankinden daha fazla çalışılacak yeni bir döneme girildiğini söyledi. Ardından Ula Pazar yerini ziyaret ederek vatandaşla bir araya gelen Aras, hem esnaflarla hem de alışverişe gelen vatandaşlarla samimi görüntüler verdi. Kendisine yöneltilen her soruyu cevaplayan Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras, gelen talep, öneri ve şikayetleri de dinleyerek çözüm yolları konusunda halkçı bir anlayışla yol alacaklarını söyledi. Seçim gezisi sırasında Ula Otomobilciler, Şoförler ve Tamirciler Esnaf Odası ve Ula Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nı ziyaret eden Ahmet Aras, Bodrum Belediye Başkanlığı boyunca oda ve derneklerle gerçekleştirilen çalışmaların kendisine çok şey kattığını, bu süreçte edindiği tecrübeyi bütün Muğla için kullanmak istediğini vurguladı.